Tamam. Beyler böyle yapıyorum. Ee, yani ghostlama ne kadar olur bilmiyorum. Hızlı hızlı geçiyorum yani. Ya hem yayına hem buraya bakan varsa. Yani ben direkt hani detaylı zaten kontrol edemem ama yani Kuari dedim benim ekibimde abi. Bak gebertmişler bile hatta. Kuari dedin tamam, Kuari Flop Fest. Lan Mehmet ne oldu? Çaktılar mı? Valla ben zannetmiyorum yani, zannetmiyorum değil, eminim yani o herif değil olmadı. Benim ekibimde abi. Beraber az kasıyoruz yani şu anda. Az iki üçlerdeyiz. iki mi bir mi ne zıkkımsa. Mümkün değil zaten öyle bir şey olması. Abi sonlara doğru bırakacağım ya.
Evet, eşliler altmış altmış.
Tamam, bundan sonra eşli yaparız. Bütçeye bakarız ne çıkarsa. Ya şöyle yaparız. Ucu ucuna şu an param yüklü de eşli yaparız. Eşli de kazanana en yüksek o takımda doğada en yüksek kill alana altmış veririz. İkincisine de otuz kill veririz. otuz U C veririz. Şimdi bir daha para yüklemeyle uğraşmak istemiyorum. Mehmet sana çok zor dolar ya. Erangel açarız. Abi izleyeceğiz de şey. Hemen bakarız abi. Zaten hileye şey yok. Kaç numara dediğiniz arkadaş?
Kaç?
La kime hile dediyseniz öldü lan adam. <laughs> Yemin ediyorum kime hile dediyseniz adam adam gitti gitti. Aa burada bak. Adam burada öldü. Lan maşallah diyor. Maşallah dediğiniz iki gün yaşamadı be. Yok da. <laughs> Dur şu uçak geçsin, sesim çok bile kısmayı unuttum.
Adaşım. Burak. Mafya Burak. Yemin ediyorum maşallah dedin öldü.
Baba son beş. Artık son beş. Kontrol etmeyi unutma. on beş tane kapanıyor ya baba, o da kendi kendine. Kaç dakika olmuş? altı dakika falan olmuş.
E altı dakikaya kalmaz. En çok kili alan değil, win'i alan beyler.
Win ya da kill işte. Win ya da kill. Kill ya da.
Hızlı hızlı geçiyorum. Ghostlayabilen ghostlasın. Sıkıntı yok yani. Eğer hem oraya hem oraya yetişiyorsan büyük başarı zaten. Gayet iyisin yani.
Baba son dört.
Yine biz harita üzerinden açalım da kafalar biraz karışsın. Şart sadece buradan takip etmek Gülizar. Ve yirmi beş e, seviye üstü.
Bir level. Level. Ben de baba son üç. Ve tehlikeli anlara girdik. Son üç. Artık son üç kişi.
Ya abi bilmiyorum ki şimdi yani.
Baba son iki. Bire bir.
Son ikiyi seyredelim artık.
Oho.
Tamam da abi bu da şimdi ghostladı diyecekler yahu.
Ve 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 tehlikeli finişler.
Güzel.
Kim öldü? Neyse izleyelim.
otuz dokuz bogi. Lan niye vermeyeyim adamın ödülünü? Ghost'u zaten herkese açtık. Niye vermeyeyim adamın ödülünü? Kimdi o? dokuz yüz altmış sekiz kimdi abi? Orada drop'a gitmen hataydı ya dostum. Orada drop'a gitmen hataydı yani. Abi bir ödülü verelim. Bir ödülü verelim. Kimdi kazanan? Alo.
Arif'im bir saniye Arif'im tarifim. Abi kaz- kazanan kimdi? Yok bu ödül istemiyor anlaşıldı. Yok yok bu ödül istemiyor anladım. Abi bir tane daha kurarız şimdi. Ya bu ödülü alan arkadaş. Ağzını yediğim I D'ni versene. Maça geçeceğiz. Verelim canlı yayında da. Kızılay'a bağışla diyormuş bir de düşünsene.
Kızılay altı liranın parası.
Yok abi şimdi adam bir gelsin canım. Panzehir miydi abi senin isim? Dur bakalım ne çıkacak. Şuradan bir arkadaşlık atıyorum sana. Görelim emin olalım. Kaç? beş yüz elli altı la yazmayın. iki yüz seksen dokuz on dört yetmiş üç.
seksen dokuz, on dört yetmiş üç.
Bir dakika kim kim aldı ya? Yok.
Panzehir kırk baba.
Bu, bu mu kazandı?
Yok. Dur emin.
Ha Panzehir uyanıklık yapma.
Baba son maçın tekrarı yok mu?
Bir dakika sana niye atıyorum?
Var ya az daha gidiyordum.
Aleykümselam Mert hoş geldin. Panzehir değil ya. Kesenize bereket. Abi bu son maçı kazanan arkadaş kimliği belirsiz kişi veya kişilerce kaçırıldı mı? Oda kuracağız hadi. Abi dur bir şey geldi dur bakayım dur. Hay babanın ağzına tüküreyim ya alamadım şeyi.
<laughs>
Dur abi bakacağım şuradan şimdi. Şuraya bir yapıştıralım.
Hemen mi?
Bir kontrolünü yapayım. Ondan sonra hemen ödeme ekranına geçelim. beş yüz kırk bir altı yüz beş kırk sekiz elli üç. Bu arkadaştı değil mi gençler? Tamam. Bir saniye bana müsaade edin abilerim. Valla o kimse gönderiyorum abi. Onu söyleyeyim. Şuraya alalım şu sayfamızı. Sözümüzü tutalım. Ben sana gönderirim abi.
Tamam, isim çıktı. İsim çıktı. Abicim gönderdim. Kontrol et. Bir de az önceki Karpe'nin siparişine bakalım. Bu tamamlanmış abi. Karpe'nin siparişi tamamlanmış. Görüyorsunuz. Buradan da bakın. Şimdi yeni odaya geçelim. Nihal teşekkür ederim. Abi normal oda kuruyoruz.